Yaşlı bir kadın arabasını temizliyordu. Aniden bir kız geldi ve dedi ki, arabam çok kirlendi, önce bunu temizle. Yaşlı kadın kıza dedi ki, ben temizlikçi değilim. Kız dedi ki, araba temizliyorsan temizlikçi sayılırsın. Artık zamanımı boşa harcama. Arabayı temizle. Yaşlı kadın dedi ki, benim arabamın üstünde sadece biraz toz vardı. Onu temizliyordum. Ben temizlikçi değilim. Eğer arabayı temizletmek istiyorsan, al bu benim telefonum. Bununla temizlikçiyi ara, gelir ve arabayı temizler. Kız dedi ki, telefonunu göster, neyin havasını atmak istiyorsun? Hurda gibi bir telefonun var. Kız dedi ki, benim elimde iPhone var. İstersem onunla arama yapabilirim. Seninkinden daha iyi ve pahalı bir telefonum var. Yaşlı kadın dedi ki, tamam, o zaman o pahalı telefonunla temizlikçiyi ara. Kız dedi ki, hayır, şimdi arabayı sen temizleyeceksin. Çünkü benim çok vaktimi boşa harcadın. Yaşlı kadın dedi ki, sen çok terbiyesizsin, konuşmayı bilmiyorsun. Dedim ya, ben temizlikçi değilim. Kız dedi ki, sen daha benim terbiyesizliğimi görmedin. Belki de kim olduğumu bilmiyorsun. Burada durduğum yerden senin bütün aileni satın alabilirim. Yaşlı kadın dedi ki, aman dikkat et, burada dururken bütün ailen aklına gelmesin. Kız dedi ki, şimdi anladım. Sen bu tür işleri yapmayacaksın. Senin gibileri iyi tanırım. Al bu 2000 lira, kaldır ve arabamı temizle. Yaşlı kadın parayı almak üzereyken onun müdürü gelir ve der ki, hanımefendi ne yapıyorsunuz? Kız dedi ki, çekil. Bu köylü aşağılık yaşlı bir kadın, onun hanımefendi lafını duyacak bir hali yok. Erkek dedi ki, sen deli misin? Nasıl saçma sapan konuşuyorsun? Sen biliyor musun o kim? Görüşmeye geldiğin bu şirketin sahibesi o. Kız dedi ki, DSA şirketinin sahibi mi? Erkek memura dedi ki, neden arabayı siz temizliyorsunuz? Bana söyleseydiniz bir çalışan çağırırdım. Kız dedi ki, hanımefendi gerçekten çok üzgünüm. Hanımefendi dedi ki, üzgün olduğunu söylemene gerek yok. Bu tavrını gördükten sonra seni affedeceğimi mi sandın? Seni işe almayacağım, ben şirketimde bu tür çalışanlar istemem. Nıkıl, arkadaşına söyle buradan gitsin ve bir daha şirketimin yakınında bile görünmesin. Kız dedi ki, Nıkıl lütfen hanımefendiye söyle, beni affetsin. Nıkıl dedi ki, bunu terbiyesizlik yapmadan önce düşünmeliydin. Artık yapacak bir şey yok. Git şimdi.